iki bin yirmi beş Tesla Model Y incelemesine hoş geldiniz. Yenilik, performans ve sürdürülebilirliğin mükemmel birleşimini iki bin yirmi beş Tesla Model Y ile deneyimleyin. Bu tamamen elektrikli S U V, elektrikli araç dünyasında yeni standartlar belirlemeye devam ediyor. Bu sunumda Model Y'nin geleceğe yönelik dış tasarımını, yüksek teknolojili iç mekanını, ileri güvenlik sistemlerini ve etkileyici elektrikli performansını inceleyeceğiz. Mobilitenin geleceğine hazır olun. Haydi başlayalım. Dış tasarım. iki bin yirmi beş modeli, şık ve minimalist bir dış tasarıma sahiptir. Yenilenmiş ön yüz ve L E D aydınlatma, panoramik cam tavan, on dokuz inç aerodinamik alaşım jantlar, aerodinamik gömme kapı kolları, sportif arka spoiler. Geleceğe dönük bu görünüm, yollarda fark yaratır. İç mekan ve konfor. Model Y'nin iç mekanında sizi şunlar bekliyor. yedi kişilik premium vegan deri koltuklar, ön ve arka koltuklarda ısıtma, on beş inç merkezi dokunmatik ekran, güncellenmiş arayüz, Netflix, Spotify ve oyun destekli Tesla eğlence sistemi, kablosuz telefon şarjı, HEPA hava filtreleme sistemi, güvenlik ve sürücü destek sistemleri. Güvenlik özellikleri arasında Tesla Autopilot sürüş destek paketi, adaptif hız sabitleyici, şerit takip asistanı, çarpışma önleme sistemi, üç yüz altmış derece kamera sistemi, otomatik park asistanı, güç ünitesi ve performans. Model Y, elektrikli performansıyla büyülüyor. Çift motorlu dört tekerlekten çekiş sistemi, Long Range ve Performance versiyon seçenekleri, sıfır ila yüz kilometre bölü saniye, üç nokta yedi saniye, Performance. Menzil, beş yüz otuz üç kilometreye kadar, W L T P. Hızlı şarj desteği, yüzde ondan yüzde seksene yaklaşık yirmi beş dakika. Donanım seviyeleri ve fiyatlandırma. iki bin yirmi beş Tesla Model Y üç donanım seviyesiyle sunuluyor. Standard Range, başlangıç fiyatı, bir milyon yedi yüz elli bin T L. Long Range, başlangıç fiyatı, iki milyon yüz elli bin T L. Performance, başlangıç fiyatı, iki milyon beş yüz elli bin T L. Her donanım seviyesi, yenilikçi teknoloji ve üstün Tesla mühendisliğini bir araya getiriyor. iki bin yirmi beş Tesla Model Y ile elektrikli geleceği şimdi yaşayın. Sürüş yeniden tanımlanıyor.